Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeyle tavada pizza tarifi vermek istiyorum. Onun için bir çay bardağı oda ısısında sütümü karıştırma kabı içerisine alıyorum. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı toz şeker. Karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ben bu tarifte yumurta kullanmıyorum, yoğurt kullanmıyorum. 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı dolusu tuz. Yavaş yavaş karıştıralım ve unumuzu ekleyelim. Artık hamuru elimizle yoğuracağız. Hamurumu güzelce yoğurdum. Kıvam bu şekilde olacak. 2 su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Hamurumuzu tavamıza yerleştirelim. Bu şekilde elimizle bastırarak tabanına yayacağız. Oklava veya merdane kullanmıyoruz. Hamurumu tenceremin tabanına yaydım. Çatalla bu şekilde yapalım. Fazla orantısız şişmesin. Sosu için 1 tatlı kaşığı domates salçası, kekik, karabiber, tuz, pul biber, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı ılık su. Karıştıralım. Ben bu tarifi sahur için hazırladığım için içerisine sarımsak koymuyorum. İsterseniz siz farklı günde yapacaksanız içerisine bir diş sarımsak ilave edebilirsiniz. Sosu fırça yardımıyla dağıtalım. Üzerine sevdiğiniz, istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben tabanına biraz kaşar rendesi ilave ediyorum. Kapya biber, yeşil biber, domates, arzuya göre biraz zeytin, mısır ve sucuk. Tekrar biraz kaşar rendesi ilave ediyorum. Tavanın kapağını kapatın ve ocağın üzerine alın. Pizzanızı büyük gözün kısık ateşinde ortalama 15-20 dakika pişirin. Pizzamızı kontrol edelim. Altı kızarmış. Servise geçelim. Gördüğünüz gibi pizzam çok güzel bir şekilde pişti. Bu kenarda görmüş olduğunuz sosun kendi kızarıklığı, yanmadı. Size bir dilim yakından göstermek istiyorum. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere.